Evet sevgili dostlar, sponsorlarımız golvar nokta com'un ve Kayseri Özel Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ludogorets iki, aslında İsmail Kartal sıfır demek istiyorum. Çünkü Fenerbahçe sahada yok, İsmail Kartal hiç yok. Hani İsmail Kartal'ın aklı gerçekten başka bir yerde. İki maçtır ben çözemiyorum e, İsmail Kartal'ı. Düşüncelerini çözemiyorum, mantığını çözemiyorum, anlayışını çözemiyorum. Kafasını nereye verdiğini çözemiyorum. Ve hani e, bu maçta aslında konuşulacak çok fazla şey var. Tarihin gördüğü en kısır, en kötü maçlardan biri Fenerbahçe adına. Göz göre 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 hadi yenilelim, hadi mağlup olalım, hadi yenilelim diye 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 maç bu hale geldi. Ha, Fenerbahçe maçta ne kazandı derseniz, bana sorarsanız Fenerbahçe maçta sadece Yusuf'u kazandı. Avrupa'da takımlar sıfır çekti. Beşiktaş Bodo Glimt'te evinde iki sıfır yenildi. Fenerbahçe şey iki bir yenildi. Fenerbahçe iki sıfır yenildi. Galatasaray iki bir yenildi. Ha diyeceksin ki ya işte hocam Galatasaray'ın oynadığı Bayern Münih seninki de şu falan filan. Ya Avrupa arenasında kimle oynarsan oyna şu olmayacak abi. Ne derseniz deyin. Şimdi bazı hatalar vardır. Bile bile, göre göre, isteye isteye yapılan hatalar. İsmail Kartal bugün bile bile, isteye isteye, bağıra bağıra, çağıra çağıra, hadi yenilelim, hadi kaybedelim, hadi bu maçtan olalım diye diye bu maçı kaybetti. Ne derseniz deyin. Hani Fenerbahçe'nin iki maçtır oynadığı futbola bakıyorum. Gerçekten hani ben cümle bulamıyorum. Fenerbahçe'nin iki maçtır oynadığı şeyin e, ben cümle bulamıyorum arkadaşlar. Yani bu futbolla şundan bundan anlatılacak bir şey değil. Gerçekten diyorum, bu futbolla anlatılabilecek bir olay değil. Hani Livakovic'in yediği gol. Abi ben bilmiyorum, ben bunu futboldan çok açıklayamam, izah edemem açıkçası. Yani ben bunu futboldan çok fazla açık açıklayamam açıkçası. Zajc'ın mesela bugün bu kadar dakika süre alması, e, ben bunu açıklayamam açıkçası. Yusuf Akçiçek kütür kütür oynadı. E madem Yusuf böyle, idmanlarda bilen sensin, idmanlarda gören sensin. Ya sevgili İsmail Kartal, bu çocuk niye oynamaz? Yazık, günah değil mi? Şimdi ikinci yarıyı ben size şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Aklınızda da yer edinmiş olmasın. kırk yedi Ferdi'den sağ tarafa bas. Ceza sahası içinde Batshuayi sağ çaprazda şutu kaleci çıkarttı. Hani maç adına Fenerbahçe'nin e, en şey olayı buydu diyeyim.
Yani Fenerbahçe adına en garip olay buydu diyebilirim. En böyle net pozisyonlardan biri. Onun dışında ya akıl kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe'nin aklı Adana Demirspor maçında. Yani açık ve net. Akıl Adana Demirspor maçında. kırk dokuzda Oosterwolde sarı kart yedi. Tekpetey'i kontratakta durdurdu. Yüzüne vurdu diyor hakem. Bence herhangi bir vurma yok. Hani Oosterwolde'nin yediği sarı kartı ben açıkçası haksız görüyorum ama hani şu an konuşulacak konu bu değil. Bak, Kent için bu maç şov maçı olmalıydı. Açık söyleyeyim. İsmail Kartal her maç altmışta, altmış beşte, yetmişte falan oyunu alsaydı öyle bir hazır olurdu ki ya duruyor, duruyor, duruyor. Haydi bu maç çık oyna. Duruyor, duruyor. Hadi bu maç çık oyna. Ya maç temposu eksik kalmış oluyor. Misal hani Kent bu kadar kötüyse, yani Kent bu kadar kötüyse açık söyleyeyim, bunun sebebi İsmail Kartal'dır. Kent bu kadar kötüyse. elli altıda Batshuayi'nin topu direkten döndü. Ceza sahası içi sol çaprazda şutu üst direkten döndü. Hani e, kırk yedide bir pozisyon yakaladı. elli altıda topu direkten döndü. Hani Batshuayi de iyi niyetli aslına bakarsanız. Zajc, Crespo, Kent. üç kişi eksiyiz. Ben buraya notlarıma bu şekilde yazdım. Bu üç arkadaşta üç kişi eksik oynadık. Ha, katılırsınız katılmazsınız saygı duyarım. Hiçbir şey demem. Ama biz bu üç arkadaşta üç kişi eksik oynadık. üç kişi eksik oynadık. İsmail Kartal muhtemelen üç kırmızı yesek nasıl oynarız diye deneme yapıyor. Çünkü Zajc, Crespo, hani e, Kent sahada olmayan üç isim. altmışta Vidal sarı kart yedi. Değişiklik olmazsa rakibin inanılmaz hatası ya da jeneriklik gol ile ancak gol buluruz. Yoksa gol mol bulamayız diye not ettim. altmış birde Batshuayi'nin ceza sahası dışından şutu kayarak şutu savunma kornere çeldi. Bakın karşımızdaki takım karşımızdaki takım o kadar kötü bir takım ki Batshuayi'nin kayarak vurduğu vuruş hani o, onu bile tehlike görüp korner atıyorlar. Yoksa hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. altmış üçte değişiklik. Kent çıktı, İrfan Can Kahveci girdi. Zajc çıktı, Szymanski girdi. Şimdi bu değişikliği yaparken altmış üçe kadar ne beklendi? Ben onu anlamadım. Sadece ne beklendiğini anlamadım. Ya arkadaş, orta saha boş. Kanatların iş yapmıyor. Yani bir playmaker e, Tadic oynatıyorsun. Öbür tarafta koşucu Kent. Çok güzel, çok zekice. Ama Fenerbahçe her çıktığı maçta iki playmaker'la oynatıp kanat beklerine, yani iki tane böyle e, oyuna katıcı, Oyuna böyle paslarıyla destek verici iki tane isimle oynayıp arkadan sağ beki ve sol beki desteğe katıp bir şeyler yapmaya çalışan bir takım halinde. Bu sefer Kent çıktı. Kent'in yerine kanada İrfan Can Kahveci girdi. Yani iki playmaker'a döndük. Zajc çıktı, Szymanski girdi. Yani Szymanski merkezde, İrfan sağda, solda Tadic, forvette de Batshuayi. Ancak Edin Dzeko etkisi çok yüksek Fenerbahçe'de. Yani Edin Dzeko etkisi Fenerbahçe'de çok yüksek. Batshuayi bunu kaldıramıyor. altmış sekiz. Osayi'nin kayarak aldığı bir top var. Topa müdahale. Açıkçası ben ekranda gördüm, eyvah dedim. Kırmızıyı yedi. Hatta sarısı var mıydı ilk yarıda? İlk yarıda sarısı yok. Ama ben dedim tamam, direkt kırmızı yedi. Hani Süper Lig'de olsa kesin kırmızı verirler. Hakem topa müdahale dedi. Ben yakından görüyorum dedi mesela. yetmiş birde Russo kontra atağı bitirdi. Sarı kart yedi. yetmiş birde Tekpetey çıktı. Deley girdi. Duah çıktı. Rıvan girdi. Yani takımlarının en iyisi Tekpetey yetmiş birde oyundan çıktı. Bak yetmiş bir, açık söyleyeyim, yetmiş bir e, hani yetmiş birinci dakika bana kalırsa maçın Fenerbahçe'ye koşarak gelmesi gereken dakika. Rakipte bir tane Tekpetey var, başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Ama yani gel gör ki yani gel gör ki e, Fenerbahçe bunu değerlendiremedi, öyle söyleyeyim. Şimdi yine devam edeyim. yetmiş altı Tadic çıktı, Cengiz girdi. Crespo çıktı, Umut Nayir girdi. Şimdi arkadaşlar ben hayatımda bak değişiklik gördüm. Eyvallah, ama bu kadar saçmasını ilk defa gördüm. Ta, e, oyundan çıkıyor, Tadic çıkıyor. Sağ kanattaki Tadic çıkıyor, Cengiz sağ kanada giriyor. Oyundan Crespo çıkıyor, Umut Nayir giriyor. dört dört ikiye dönüyoruz. Şimdi dört dört ikiye dönerken playmaker kanat lazım. Yani orta kafa gol kanatı lazım. Sağdan İrfan Can ortalayacak, soldan Tadic ortalayacak ki çift forvetim var. Orta kafa gol. Bu değişikliği yaparken Cengiz Ünder'i alıyorsun koşucu oyuncu diye. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? İsmail Kartal kafada maçı kaybetmiş. Buraya kaybetmeye gelmiş. Buraya yenilmeye gelmiş İsmail Kartal. Yani kılıf bulayım, şöyle yapayım, böyle yapayım diye. Onu da belirteyim. Şimdi yetmiş yedi İrfan Can Kahveci sarı karttan sarı kart yedi, itirazdan olmadık sarı kart. yetmiş sekizde Vidal çıktı, Munir girdi. Derken doksan artıda rakibin golü geldi. Ya hayatımda tamam ben çok maç izledim. Çok ilginç maçlara şahit oldum. Yani olmaz olmaz diyebileceğiniz her türlü maça şahit oldum. Hani bu bunu yener mi diyeceğiniz. Mesela İtalya Ligi bir ara öyleydi. doksan artılarda üç tane dört tane gol geliyordu.
Hani Fenerbahçe altmış altmış beşte bana şu izlenimi verdi. Bu maç gitti. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani arkadaşlar bakın, önümde benim liste var. Normalde uzun uzadıya bir liste olur. Fenerbahçe kötü oynasa da bir liste olur önümde. Hani şu pozisyon oldu, şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye. Yani isteksiz oynadık, iştahsız oynadık. Futbolcular rahat. Hani böyle dönemler olacağını bilmek lazım. Takılıp kalmamak lazım. Ha, şimdi şu da bir gerçek. Spartak Trnava ile Nordsjælland'ın berabere kalması bence Fenerbahçe'yi e, salak bir havaya soktu. Bilmiyorum. Bence salak bir havaya soktu. Yani İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si salak bir havadaydı. Yani kazanıp kazanma varsa bir ruhsuzluk vardı açıkçası. Ha, rakip sahayı çok sulamış. Saha zeminine bahane bulabilirsin. Bu kadar sakat aynı anda bu süreçte bulabilirsin. İşte Trabzon maçını kaybettik, psikolojimiz bozuldu. Bulabilirsin. Eyvallah, lafım yok ama yani e, ilginç ya. Fenerbahçe'nin B planı C planı yok. En büyük sıkıntımız burası. Yani B planı C planı yok. Ha, İsmail Kartal'ın maç boyunca niye uyuduğunu ben size anlatayım. Adana Demirspor maçı bu maçtan önemli. Sebebini de arkadaşlar ekrana vereyim. Anlarsınız. Sebebi şu. Sebep bu arkadaşlar. Bakınız. Ee, en sağdan ikinci sırada dokuz yazan şey puan. Yani şu anda Fenerbahçe'nin puanı. Ve şunu belirteyim arkadaşlar. Fenerbahçe maçları diye hiç yazıp baktınız mı? Adana Demirspor maçından sonra milli ara, sonra Karagümrük'le deplasman demeyeyim İstanbul içinde. Ardından Nordsjælland ile oynuyoruz. Yani e, ve son maçımız Spartak Trnava'yla. Ben şunu söyleyeyim. Açık açık şunu söyleyeyim. Bugün Fenerbahçe'yi siz şu tabloda on iki puan sayın. O Trnava zaten kaybettiği için, İstanbul'a fark yememek için geleceği için Fenerbahçe kafadan kendini on iki puanda sayıyor. Diyor ki ben Nordsjælland'a yenilsem bile ki e, Fenerbahçe Nordsjælland maçına muhtemelen beraberliğe gidecektir. Büyük ihtimalle beraberlik için gidecektir. Ah, keşke Nordsjælland maçı son maçımız olsaydı. Ben de onu söyleyeyim. Keşke son maçımız olsaydı. Trnava ile oynayacak olsaydı. Trnava'nın zaten umudu bitti. Ee, ve böyle olsaydı diyeceğim. Ya rahatlık var. Ludogorets Nordsjælland maçı. Ne olursa olsun arkadaşlar. Bu maç ölüm kalım maçı. Yani Ludogorets muhtemelen Trnava'yı yener. Fenerbahçe Nordsjælland maçına bakar. Fenerbahçe Nordsjælland'ı yendi. Ludogorets'in çıkma şansı var.
Fenerbahçe berabere kaldı. Son maçta Ludogorets'in Nordsjælland'da birbirini yeme maçı var. Ama ben yine kızıyorum takımıma. Yani madem bu niyette çıkacaktın. Arkadaşım bu kadar gerek yoktu. Bu kadar şova gerek yoktu. Bu kadar saçmalığa gerek yoktu. Bugün yedeklerde bekleyen. Ya beş şutu var Fenerbahçe'nin, iki isabet. Toplu oynama yüzde altmış yedi. Şimdi rakibin kısır bir takım değil. Anadolu takımları değil. Yani kısır Anadolu takımlarından biri değil ki maçı kitlesin, sahasında beklesin, sen git gol at bilmem bir şey yap falan filan değil ki. İsmail Kartal'ın şanssızlığı, bahtsızlığı nesi derseniz deyin. İsmail Kartal'ın kendi hataları da var. Kardeşim bak. Konferans liginde şu gün şu maç bak arkadaşlar, Ludogorets takımını hafife alıyorsunuz. O ayrı mesele. O kadar hafife alınacak bir takım değil. Ancak bugün sahadaki Ludogorets takım bence hafife alınacak bir takım. Çok basit bir takım. Yani biz Fenerbahçe'nin nice yedek, yedek takımlarını gördük. Türkiye Kupası'na çıkıp beş atan, altı atan, yedi atan yedek takımlarımız vardı bizim. Demek ki İsmail Kartal yedekleri hazırlayamıyor. Biz İsmail Kartal'ın neyini beğeniyorduk abi? Biz ee, şunu beğeniyorduk. Rakip analizini çok iyi yapıyor. Futbolcularla iletişimi çok iyi. Oyunu güzel okuyor. Oyun okuma sıfırın altında. Futbolcularla iletişimi sıfırın altında. Rakip analizi sıfırın altında. İlk maçtaki şey neyse ikinci maçta da o. Ya bir Fred olmayınca takım yürümüyorsa demek ki senin takımda sisteminde çok ciddi eksiklik var. Bir şey soracağım. Bartu Elmas oynatır mısınız Adana Demirspor maçında? Bugün Yusuf. Ben bir şey söyleyeyim mi? İki tane gol yedik. Kabul. Eyvallah. İkisinde de hemen hemen ikisinde de Yusuf'un bir şeyi yoktu. Ve maç boyunca da ben hani beğendiğim bir performans sergiledi açıkçası. Ya yazık günah abi, istatistik hiçbir şeydir tamam kabul ama istatistik bir yerde her şeydir. Bak on dört faul yapmışız, dört sarı kart görmüşüz. Hadi İrfan Can'ınkini itirazdan de on dört faul yapan üç tane sarı kart görüyor. Biz Trabzon maçında ne dedik abi? on aç on tane faul yaptı. En az bir tane sarı kart kesinlikle görmesi lazımdı. Buraya gelmeden diye. Böyle şey mi olur diyorlardı. Bu arada Beşiktaş resmi olarak konferans liginden elenmiş oldu. Kayıpsız bitecek diye bir şey yok. on dokuz maçlık galibiyet serisini yakalarken, Twente'ye beş atarken, onu yaparken, bunu yaparken kimse konuşmadı. Bu arada Ludogorets'in Nordsjælland'da intikam maçı var. İlk maçta yedi yedikleri için, yani yedi yedikleri için Ben size yazın ne dedim? Crespo, Zajc bunlardan olmaz. Bunların ikisinden olmaz. Crespo'yu altı buçuğa biz bir takıma sattık. Menajeri anlaşamadı. beş buçuğa bir takıma sattık. Menajeri anlaşamadı. Hani bunlar bonuslar bonuslar dahil. dört buçuğa anlaştık. Menajeri anlaşamadı. Dedim ki bundan hayır gelmez. Bundan hayır gelmez. Zajc onunla görüştü. Bununla görüştü. Şununla görüştü. Bununla görüştü. En son geldi. Aa, ben görüştüm ama olmadı. Ya arka arkaya iki mağlubiyet Fenerbahçe açısından bir şeylerin değişmesinin gerektiğinin göstergesi. Mesela bu kadar sakatlık. Mesela kaleci antrenörü. Bugün Livakovic kalesine gelen ilk şutu gol yememiş olsa belki sıfır sıfır biterdi maç. Yani İsmail Kartal da sıfır sıfır oynardı. Yusuf Akçiçek altı nokta sekiz puan almış mesela. Ben e, bu genç kardeşimizi çok merak ettim. doksan dakika. Gol bekleyen sıfır, sıfır nokta bir asist. Tehlike engelleme üç, şut engelleme bir. Hava topu mücadelesi sekizde beş. İkili mücadele sıfıra sıfır diyor. Hiç ikili mücadeleye girmemiş ama hava topu sekizde beş. altı top kaybı yapmış. seksen yedide seksen bir pas isabeti, beşte dört uzun top isabeti. Engellenen şut bir, altı nokta sekiz vermişler. Bence çok az vermişler. Oosterwolde. Oosterwolde doksan dakika. dört tehlike engelleme, iki top çalma, üçte iki. İkili mücadele kazanma. Yalnız hava topu kazanma üçte sıfır. Çok hayret ettiğim bir istatistik. Ee, seksen üçte yetmiş beş pas isabeti, on ikide altı uzun top isabeti. Mesela Osayi Samuel. Bence Osayi'nin e, şurada kilit pas var mı? Tehlike engelleme bir, şut engelleme bir, top çalma dört, adam kaçırma bir, onda yedi ikili mücadele kazanma. Bak Osayi'nin çok iyi oynadığı maçlardan biri. Osayi'nin çok iyi oynadığı maçlardan biri. Ee, ama dokuz top kaybı maç boyunca. Kendisine iki faul yapılmış. kırk yedide kırk pas isabeti yüzde seksen beş. üçte iki uzun top isabeti, top sürme girişimi ikide bir. Kilit pas sıfır yazıyor. Şut pası. Yani değerlendiremeden. Mesela Ferdi yedi nokta üç doksan dakika. Bir pas arası, beş top çalma, iki adam kaçırma, on beşte on bir ikili mücadele kazanma. İnanılmaz bir istatistik. Top kaybı yirmi beş. Bu da inanılmaz bir istatistik. Yani bu kadar iyi istatistik olup bu kadar kötü istatistik iç içe. yüz bir kez topla buluşmuş, yetmiş ikide elli beş pas isabeti ki yüzde yetmiş altı, iki kilit pası var. Şut pası. Uzun top isabeti sekizde iki, top sürme girişimi yedide altı. Yani top sürme girişiminde hemen hemen çok başarılı. Gel gör ki durum bu. Sahanın en kötüsü Zajc. altmış üç dakika. Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim size. Şu istatistiğe tahammül eden bir teknik direktör kendini sorgulamalı. Ne derseniz deyin. Evladınız olsa da oyunda tutmazsınız. altmış üç dakika. Topla buluşma yirmi sekiz. İsabetli pas yirmi sekiz, yirmi dörtte on sekiz. yüzde yetmiş beş. Uzun top isabeti ikide sıfır. Top sürme girişimi birde sıfır. İkili mücadele üçte sıfır. Hava topu üçte bir. dokuz top kaybı. iki tane de faul yapmış. Ve şu istatistikte altmış üç dakika oyundan kalan kişi Fenerbahçe'nin gol umudu. Zajc Crespo orta sahası olduğunda da size söylemiştim. Bunlardan bir yol olmaz, bir cacık olmaz. Biz bunlarla gidersek yolda kalırız diye. Şimdi anladınız mı? Crespo. Aslında Crespo kötünün iyisi. Birçok kişi beğenmedi ama ben bazı müdahalelerini beğendim. Şimdi şunu da söyleyeyim. yetmiş altı dakika Crespo. Asist beklentisi sıfır nokta on iki. yetmiş altı kez topla buluşmuş. elli üçte elli pas isabeti. Yani yüzde doksan dört. Aslında Crespo garantici oynamış. Ama şunu diyeceksiniz hocam, yan topu geri topu ben de yaparım bu kadar istatistik diyeceksiniz muhtemelen. Orta isabeti birde sıfır, uzun top dörtte iki, ikili mücadele on dokuzda on arkadaşlar. on dokuzda on ikili mücadele, hava topu üçte bir, top kaybı yedi, faul dört. Kendisine beş faul yapılmış. Bak dört faulde bir sarı kart görmüş, anladınız mı? Bazılarının iyi anlaması lazım bunu. Tehlike engelleme iki, pas arası bir, top çalma beş, adam kaçırma üç. Aslına bakarsanız Crespo benden geçer not aldı ama sahanın en kötülerinden ikincisi İsmail'di. doksan dakika, seksen beşte altmış sekiz pas isabeti, yüzde seksen. dokuzda beş uzun top isabeti, üçte iki top sürme girişimi, on birde beş ikili mücadele kazanma, altıda dört hava topu, yirmi top kaybı, iki faul, kendisine iki faul yapılmış, iki tehlike engelleme, bir pas arası, bir top çalma, iki adam kaçırma. Şimdi Tadic. Tadic'i sol oynatıp, sol oynatıp, sol oynatıp, sol oynatıp hadi bu maçta sağ oynatıyorum demek bir teknik direktör kumarıdır. Bir teknik direktör kumarıdır. otuz dört yaşındaki bir adamı böyle bir maçta. Şimdi Tadic'in istatistikleri de enteresan. yetmiş altı dakika. Bir de bir top sürme girişimi, kırk üçte otuz beş pas isabeti, bir kilit pas, dörtte üç uzun top, beşte sıfır orta isabeti, ikide bir ikili mücadele, üçte bir hava topu kazanma, on dört top kaybı, iki kez ofsayta düşmüş. Ryan Kent altmış üç dakika. Bakın arkadaşlar yedide dört top sürme girişimi, yirmi üçte yirmi pas isabeti. Ama madem top sürme girişiminde başarılı, yardır gitsin. Ortadan madem gelemiyoruz, kanattan gidelim. sekizde dört ikili mücadele kazanma. Yani Kent'ten bahsediyorum. on beş top kaybı, bir faul, bir pas arası, bir adam kaçırma diyor. Yine fena değil ama malum. Batshuayi doksan dakika, iyi dinleyin istatistiği. Bir isabetli şut, bir isabetsiz şut, bir engellenen şut, bir direkten dönen şut, yirmi beşte on dokuz pas isabeti, topla buluşma otuz dört, birde sıfır orta, ikide iki uzun top isabeti, üçte bir ikili mücadele, ikide bir hava topu, sekiz top kaybı, bir kendisine yapılan faul, bir kez ofsayta düşmüş, bir kez de tehlike engellemiş. Oyuna sonradan girenlerden Szymanski hüviyet kaybetti. Takım o kadar kötü ki yirmi yedi dakikada on dörtte on bir pas isabeti, dörtte iki ikili mücadele kazanma, bak o dakikaya rağmen. beş top kaybı, bir faul, bir kendisine yapılan faul, bir top çalma, bir adam kaçırma. Umut Nayir, açık söyleyeyim, bugünkü maçta ben şunu kendi kendime söyledim. Şunu söyledim. Umut Nayir boş bir transfer oldu bir. Yani ne derseniz deyin. Ha, şunu da belirteyim. Edin Dzeko var. Muhammed İmre, Efekan Karayazı, Kaan Akyazı, Ahmet Aydın, Ahmet Necat Aydın, e, Furkan Onur Akgüz kaleci, İrfan Can Eğribayat. Hani yedekler bunlardı. Zaten oyuna girecekler belliydi. Cengiz Ünder girdi. Umut Nayir girdi. Cengiz Ünder de yetmiş altıda girdi. on dört dakika. birde sıfır top sürme girişimi, altıda dört pas isabeti, birde bir uzun top, üçte bir ikili mücadele, dört top kaybı, bir top çalma. Cengiz yararlanamadık bu sene. Umut Nayir yararlanamadık bu sene. Ne derseniz deyin. Miguel Crespo yararlanamadık. Zajc yararlanamadık. Kent yararlanamadık. Batshuayi başlangıçta yararlanabiliyorduk. Sonradan yararlanamadık. Yani Fenerbahçe bir nevi bacağına sıkmış konumda. Ee, bazı mağlubiyetler ders çıkarman için iyidir. Mesela Trabzonspor mağlubiyeti. Ders çıkarmak için iyidir. Takılıp kalmazsan iyidir. Anlatabiliyor muyum? Takılıp kalmazsan iyidir. Ama takılıp kalırsan maalesef. Şimdi her şeyi hakeme bilmemek lazım. Her şeyi hakemle de, hani hakemden bağımsız da görmemek lazım. Evet, Süper Lig'de hakemlerin yapmış olduğu bir operasyon var. Gıdım gıdım, kademe kademe, yavaş yavaş yapmış, yapmış oldukları bir operasyon var. Kabul. Bunu herkes kabul ediyor. Kabul. Ama sen Fenerbahçe'sin. Senin herkes kabul ediyor diye pes etme lüksün yok. Senin pes etme lüksün yok. Sen Fenerbahçe'sin ya. Sen Fenerbahçe'sin abi. İki tane oyuncu sakat. Sakatsa çözümünü kendin bulacaksın. İçinden bulacaksın abi. Sakatsa çözümünü içinden bulacaksın. Çok mu zor? Yusuf Efe. Ay Yusuf bugün mesela Yusuf Akçiçek. Abi kütür kütür oynadı çocuk. Şimdi sen sakatın var. Bu çocuğu oynatmayayım diyorsan kendine yaparsın. Ludogorets yenilmeyecek takım değil. Bak Ludogorets takımına biz bugün iki sıfır yenildik. Hani ben tam kadro çıkmamızı zaten beklemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani e, sakatlar falan olmasa tam kadro çıkmayı beklemiyorum. O ayrı mesele. Ama şu takım iki sıfır yenileceğim bir takım değil. Hocam işte sakatlanmayalım İsmail Kartal'ın düşüncesi. Vallahi ister sakatlanmayalım düşünsün, ister kız arkadaşını düşünsün. O beni bağlamaz. Yani o beni bağlamaz sakatlanması, kız arkadaşını düşünmesi ama şu bir gerçek. Ya Fenerbahçe bugün hüviyetsiz bir futbol oynadı. Ne oynadığını kimse anlamadı.
Ne oynadığını hiç kimse anlamadı. Ee, bakalım başka ne olacak. Evet, yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Sonrasında artık yatarız. Geçen sene Trabzon'a yenildik. Skor sonra gerisi gelmişti. Yine mi aynı olacak diyor. Ya, herhalde talebiniz bu şekilde. Benim gururuma dokunuyor. Herifler Bayern'e iki bir yeniliyor diyor. Ya Bayern Allah aşkına, Bayern'in oynadığı top top değildi. Orasını bir geçin. Yani Bayern'in oynadığı top top değil. Şimdi geç. Şimdi bugün senin oynadığın top da top değil. Sen bugün hani Ludogorets maçına ben size ne dedim? Maç sıfır sıfır dese İsmail Kartal kabul eder. Bu takım nasıl toparlanır? Çok kolay. Hafta sonu Galatasaray Hatay'a yenilir inşallah. Fenerbahçe Adana Demirspor'u yener inşallah. Bu sefer sizler şampiyonluk şarkıları söylemeye başlayacaksınız. Bu sene o sene diye. Yani Fenerbahçe taraftarının tipik özelliği bu. Maalesef siz bu kadar dönengeçli olduğunuz müddetçe e, takım da böyle dönengeçli olacak. Böyle yollardan geçecek, yapacak bir şey yok. Ya ders çıkaracaksın. İsmail Kartal bugün eminim maç sonu diyecek ki iyi sakat vermedik en azından. İşte uzun bir maraton lig. Şöyle böyle falan filan. Biz lige odaklandık. Ve önceliğim ligdi diyecek. Yani Yusuf Akçiçek bak Gürkan Kubilay diyor ki e, Fred, Becao, Djiku elbette önemli. Ama futbol on bir kişinin oynanan bir takım olduğunu, takım oyunu olduğu unutulmamalı. Ludogorets'e kaybetmek en hafif tabirle hiç şık olmadı. Fenerbahçe Adana Demirspor maçına öncelikle mental olarak çok iyi hazırlanmalı diyor. Aynen öyle. Şimdi bak Tokat Spor'dan gelen kaleci antrenörü de tartışılır. Sağlık ekibi de tartışılır. Lan Galatasaray'da oyuncu sakatlandı. Yani onların ben şeylerine inanmıyorum. Yani Bizans oyunu gibi iş yapıyorlar. Sakat dedikleri oyuncu hemen iyileşiyor. Öyle bir dünya yok. Sakat dediğin oyuncu öyle hemen iyileşmez. Onu geç. Acındırmak için bakın biz bizim oyuncumuz iyileşiyor demek için e, psikolojik bir süreç yapıyorlar. O ayrı mesele. Ama Tokat Spor'dan kaleci antrenörü falan yani geçiniz. Adana Demirspor maçına odaklanmak lazım. Açık söyleyeyim. O maçı kazandıktan sonra her şey mübah olur. Taraftar der ki aa iyi şöyle böyle falan. Ferdi Kadıoğlu kendimize gelmeliyiz. Üst üste kaybettik. Biz güçlü bir takımız. Adana Demirspor maçına odaklanacağız. O maçta bir reaksiyon göstereceğiz demiş. Hadi bakalım.
Rakip kale ceza sahası dışında top tuttu. Yani açı yanıltabilir. Var var bu maçlarda. Bir şey olsaydı var devreye girerdi. Ludogorets Fenerbahçe maçında en fazla isabetli pas veren oyuncu Yusuf Akçiçek'miş. İsabetli pas sayısı seksen iki. Ha, stoperde ben de oynasam ben de veririm diyeceksiniz muhtemelen de. Oynayın verin o zaman. Kim sizi tutuyor? Valla önümüzdeki maçlara bakacağız diye bir bahane var ya. Harbi önümüzdeki maçlara bakacağız. Başka çare yok. Evet arkadaşlar.